Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bugün yine yeni bir teknolojik ürün incelemesiyle karşınızdayım. Ancak bugün girizgahı biraz farklı yapalım istiyorum. Bu kez ürüne geçmeden önce geçmişe doğru bir yolculuk yapacağız biraz. Çünkü bugün e, Bosch ev ürünlerinden birini inceleyeceğiz ve Bosch dendiğinde benim aklıma ilk olarak yıllar önceki televizyon reklamı geliyor. E, zaten yaşı tutanlar hemen e, hatırladı muhtemelen. Robert Bosch'un sözüyle biten bir reklamdı. E, insanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim diyordu reklamın sonunda e, Robert Bosch. Şimdi bu reklamdan sonra e, annem gidip Bosch marka bir çamaşır makinesi satın almıştı ve e, o günden bu yana da sadece bir kez çamaşır makinesi değiştirildi o evde ve o da tabii ki Bosch'un bir başka e, başka modeli oldu. Yani adamın güvenilirlik anlamında söylediği şeyi ben e, gerçekten teyit ettim diyebilirim. Onca yılda sadece iki çamaşır makinesi değişti evde ve muhtemelen en fazla bir kere daha yenilenir diye düşünüyorum. Bugün bir çamaşır makinesi olmasa da yine Bosch'un ev serisi ürünlerinden Unlimited Serie altı bizlerle. Unlimited Serie altı Bosch'un yenilikçi kablosuz elektrik süpürgesi oluyor. Sahip olduğu özelliklerle geleneksel süpürgeleri sınıf atlatan Unlimited Serie altı ev temizliği konusunda büyük yardımcı olabilecek kapasitede bir ürün. Çünkü bu cihaz gerek tasarımı ve ona dayalı ergonomisi, gerek teknolojisi ve çekim gücü, gerekse seçenekli batarya kullanımı ve e, aksesuarlarıyla temizlikte elinizi bir hayli kuvvetlendirecek olmasıyla oldukça iddialı ve açıkçası hoş bir ürün oluyor. Ben de bir süredir e, bu cihazı tabii ki kullanıyorum ve kullandığım bu süre boyunca e, gayet memnun kaldığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Evimde zaten halihazırda, halihazırda kullandığım bir e, robot süpürge var ve genelde günlük temizliği, işte bir yere bir şey döküldüğünde falan o yapıyordu. E, arada sırada ise normal elektrikli süpürgeye tabii ki açıyorum. E, Unlimited Serie altı geldikten sonra ise işler biraz daha değişti. Çünkü bu cihaz hem gırgır şeklinde kullanılabilen bir e, ev süpürgesi haline dönüşebildiği için bir yere bir şey döküldüğünde artık bu iş tamamen bu cihazın olmaya başladı. Elbette e, öte yandan işte masa gibi robot süpürgenin kullanılamayacağı yerlerde de büyük kolaylık sağladığını söylemek lazım. Unlimited Serie altı kullanım şekliyle her seviyede temizlik olanağı tanıyabiliyor. Kolay kavranan el tasarımıyla el süpürgesi şeklinde kullanılabilirken aksesuarlarıyla beraber e, zeminden tavana, perdeden koltuk altına ve arkalarına kadar pek çok noktayı kolayca temizleyebiliyorsunuz. Cihazın taban şeklindeki el süpürgesi kısmı bir nokta dört kilogram olurken süpürge borusu ve başlığıyla beraber kullanıldığında ise toplamda iki nokta üç kilogram e, seviyesine tekabül edebiliyor. Bu anlamda gayet rahat bir şekilde kullanılabildiğini söyleyebilirim. Unlimited Serie altının çift kullanım modu bulunuyor. El süpürgesi kısmındaki tetik normal modda çalıştırıyor cihazı. Bir de tam baş parmağınızın üzerine gelen turbo mod tuşu var.
E, buna basarak da daha zorlu ve dip bucak temizlik yapmak için turbo modu çalıştırabiliyorsunuz. E, bu cihazda dijital spin motor bulunuyor ve dakikada elli dört bin devir yapabiliyor. Gerçekten de güçlü bir e, cihaz e, olduğunu söyleyebilirim. Ancak şöyle bir şey var. Turbo modu bir kez çalıştırdıktan sonra e, normal ve o tatmini yaşadıktan sonra doğru, daha doğrusu normal modda çalıştırdığınızda aradaki güç farkından ve çekim performansından özellikle hanımlar e, bazı durumlarda memnun kalmayabilir. Yani e, şunu demek istiyorum. E, ürün halihazırda normal modda çalışırken gayet iyi bir çekim performansına sahip. Bundan kuşkunuz olmasın. Bu modda yapacağınız e, e, temizlikten memnun kalacaksınız. Özellikle düz zeminlerde, parkelerde, koltuk üstlerinde, perde, koltuk arkaları, e, işte duvarlarda e, ve çok tüylü olmamak kaydıyla halılarda, işte halı flexlerde normal mod kullanımı gayet yeterli. Eğer şey yaparsanız, eğer daha tüylü halılarda kullanacaksanız o zaman işte ekstra vakum gerektiren yüzeyleri temizleyecekseniz o zaman turbo modu açmanız gerek, gerekecek. Ee, öte yandan elbette zamandan tasarruf etmek istiyorsanız da, yani hızlı bir temizlik yapmak istiyorsanız da turbo moddan yararlanmak isteyeceksiniz. Şimdi bu iki mod arasında böyle bir fark varken e, elbette ses ve pil ömrü konusunda da e, farklılıklar doğuyor. Cihaz normal modda yeterince sessiz çalışıyor. Turbo modu açtığınızda ise tabii ki ses biraz yükseliyor. Fakat yine de nispeten sessiz olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir geleneksel süpürge işte onlar gibi bir şey beklemeyin. E, pil ömrü ise biraz tabii ki e, turbo modu açtığınızda bu modda kısalıyor. Normalde bu cihazın tek pilli kullanımı otuz dakika. E, kutu içerisinde iki tane zaten çift batarya mevcut. E, böylece bataryaları değiştirerek bir saatlik süpürme süresine sahipsiniz. Eğer turbo modu kullanırsanız bu süre çok daha kısalıyor. Batarya başına sekiz dakikaya kadar inebiliyor. Bu arada cihazın bu bataryalarını yirmiden fazla Bosch ev cihaz, cihaz ve işte bahçe aleti ile uyumlu olduğunu da söyleyelim. Eğer bu tip ürünleriniz varsa onları da bu bataryalarla değiştirerek kullanabiliyorsunuz. Unlimited Serie altının temizliği de oldukça basit ve pratik. Tabii ki torbasız bir tasarımı var ve bu sayede e, pratik şekilde temizliğini sağlayabiliyorsunuz. Başlığın içindeki fırçayı kolayca çıkartıyorsunuz. Toz haznesini ve filtre temizliğini kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu arada cihazı duvara sabitlemek, e, monte edebileceğiniz bir aparat da kutu içerisinde yer alıyor. E, bu cihazla beraber e, bu şekilde aksesuarları bu e, aparata yerleştirerek duvara çok kolay bir şekilde e, sabitleyebiliyorsunuz. Açıkçası Bosch Unlimited Serie altı gayet başarılı ve e, kaliteli bir ürün olmuş. Daha hafif rakipleri var, doğru. Ayrıca aksesuar konusunda daha zengin seçenekler de sunabiliyorlar. Fakat fiyat olarak baktığımızda Unlimited Serie altının e, daha bütçeye uygun olduğunu görüyoruz açıkçası. E, Unlimited Serie altının fiyatı iki bin beş yüz T L dolay-, dolaylarında. Bugünlerde zaten baktığınızda, e, bu fiyatlara daha kısıtlı bir kullanım sağlayan robot süpürgeler görebiliyoruz. Bu anlamda Unlimited Serie altı, e, bir fiyat performans ürünü olarak da değerlendirilebileceği gibi, e, pratik ve E, yeni nesil bir elektrikli süpürge satın almayı düşünenlerin de ilgisini çekecektir diye e, düşünüyorum. E, ev e, temizliğini rahatlıkla yapabileceğiniz gibi el süpürgesi olarak da e, sık sık kullanabilirsiniz. Özellikle zaten evcil hayvan sahipleri e, iseniz, sahibiyseniz cihazı bu şekilde e, çok çok kullanacaksınız. Çalışırken çok ses çıkartmıyor. Pil ömrüyle hem normal kullanımda hem turbo modda rakipleriyle benzer performans gösteriyor ve pratik bir kullanım sağlıyor. Bu anlamda eğer ihtiyacınız varsa e, öneriyoruz. Ancak tabii ki bu nokta seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.